<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft hilelerine bakacağız. Yani bakmayacağız da. İlk önce gereken malzemelerimiz bir tane koyun, isim etiketi, bir dakika lan, örs nerede? Burada da yok. Burada da. Tam burada bakacağım. Heh, burada. Ve şimdi yapacağımız şey, örsü koyalım. Ve buraya isim etiketi koyuyoruz ve buraya jeb ve şu ayrıntıyı koyuyoruz. Ve işte bu. Ve şimdi artık koyunumuz renkli olacak. Gelin buraya. Renkli koyun. Nasıl? Ve bu durmadan yapabilirim. <laughs> Yuhu, herkes renkli. Renk partisi. <clears throat> Tamam, sıradaki şeyimiz, sıradaki hilemiz, bunları bir atalım. Ve sandığa mı koysak? Tam bir sandık koyalım. İşte bu. Şimdi gereken şey bir tane sandık, su kovası, bir de Ne? Meşe baskı plakası. Tamam. İlk önce sandığımızı koyuyoruz. Lan suyu şöyle koyalım. Bir rastgele blok alalım. Böyle. Böyle miydi lan? Yok, böyle değildi. Lan böyle değildi. Kapat kapat kapat. Lan çabuk. Hopa. Böyleydi. Yok. 16'sına lan. <laughs> Lan sen. Lan buraya. Böyle. Koyuyorum böyle. Başka bilmiyorum ki. Böyle, böyle. Sonra buraya. Ve son olarak buraya. Oldu mu? Olmuyor. Böyle. Lan bir dursana. Gördüğünüz gibi olmamış. Neyse, bu gerçek değilmiş. Veya ben mi yapamadım bilmiyorum. Neyse, videoyu değişik bir anla kapatacağız.
Hemencik bu kesin çok uzun sürecek. O yüzden durun burada. Evet. Uzun bir çakmak alayım. Ya da yok. Basınç plakası. Hemencik şuradan koyalım. Ve hazır mısınız? Koş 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 koş. Hazır. Ve bay bay. Onlar patlamadı. Neyse boş ver. Ve bay bay.